Delibob al.
Manyak pop. Deli pop. Akıllı pop.
Ya siktir git ya. Eyvallah kardeşim.
Deli pop.
Lollipop al, oynayacaksın mı? Al.
Deli pop.
<laughs> Ya insan gibi istesen ama. Delibob diye yanıma geliyor.
Deli pop.
<laughs> Geliyor uzaktan amına koyayım.
Deli pop. Deli pop. Akıllı pop.
Sola bir B'ye geldi, el aldık gören.
Deli pop.
<laughs> Al amına koyayım al.
Deli deli.
<laughs> Beni nereden gördün? Map'te beni arıyor kanka, saklandım amına.
Biraz.
Erkeksi çığlık arkadaşlar, bunu kaydedin. A var. Öldü bir.
Ama.
Aa, kulağımda bir şey var abi. Termiş pardon beyler, termiş. Termiş pardon.
Spike yerleştirildi.
Dur şarkıyı kapatayım, tamam.
Hemen kapıyı.
<laughs> Enayiye bak.
Yoluna taş koy. Ama şarkıyı kapattırmayacaklardı oğlum bana. Deli Bob vuruşları. Bakın sağ çocuk.
Kanka ya.
Helal çocuk. Heal çocuk.
Abi.
Heal çocuk.
Can.
Left side çocuk. Nice try çocuk. Çözdürün onları. Helal lan.
Yarısını almışlar. Çok.
Daha iyi nişan alırsın.
Bagardım abi.
Ya oğlum tamam. Chat de 2-0 oldu ya, hemen karalar bağlıyor amına koyayım.
Deli pop. Deli.
<laughs> Al git amına koy.
I think go fucking lose. Yes, oh yeah, oh yeah. Oh.
Adam kahrından öldü ama. <laughs>
Sen daha burada adam vardı, ne oldu ona?
Siktim öldü. Ha ha ha. Oo, Vandal. Vandal. Vandal Avante, Vandal Avante. Bak izle.
Beyler elbow, elbow, city arka.
<laughs> Bunun ultisi de var, jet deşini de attı. At bakayım ulti. İzle izle. Allah bismillah. <laughs> Ya ay ay ay.